Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeden yargılama. Ve sakın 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 çevremdekiler de dahil, ya bu kız da amma abarttı ne ürtikermiş deme, başına gelmeden bilemezsin. Tabii ki Allah daha beterinden korusun. Bu videoyu yapmak kolay değil ama artık bir şeyleri paylaşmak istedim. Uzun zamandır vücudumda kaşıntılar yaşıyorum. Ürtiker. Belki bilen vardır, belki de hiç duymamışsınızdır. Görünürde küçük gibi durabilir ama o kadar rahatsız edici, o kadar yorucu ki. İnsanlar bazen görüyor ama görmezden geliyor, umursamıyor. En çok da bu yalnızlık zor geliyor. Her şeyle tek başıma mücadele etmem. Stresin bu durumu tetiklediğini biliyorum ama stres de hayatımın bir parçası oldu artık. Bu videoyu bir şikayet videosu olarak değil, bir paylaşım olarak çekiyorum. Belki benim gibi hisseden, yalnız olmadığını bilmek isteyen birileri izler. Çünkü bazen sadece anlaşılmak bile çok şey demek. Ben buradayım, bu zorluğun içinden geçiyorum ve eğer sen de benzer bir şeyler yaşıyorsan seninle birlikteyim. Yalnız değilsin. Ha bu arada bu süreçte kim yanında, kim yanında değil, buna da bir bak.